Hünkârım, dönüş hazırlıkları hızla ilerliyor. Az kaldı.
Sen kendini yorma. Nasılsın, bir sancın var mı?
Siz merak buyurmayın, gayet iyiyim. Bir arzunuz olursa dışarıda olacağım.
Benim senin iyileşmenden başka bir arzum yok Pargalı. Eğer senin varsa dile benden ne dilersen. Malum sana bir can borcum daha oldu.
Borç ne kelime hünkârım. Vazifem.
Söyle, nasıl öderim ben bu borcu?
Canımı almayın kâfidir hünkârım.
Sen benim dostumsun. Can yoldaşımsın Pargalı. Ben kardeş katili olmam.
Has odabaşım. Payitahttan hünkârıma mektup var.
Başka mektup yok mu?
Size de var efendim.
Tamam.
Pargalı, bir haber mi var?
Size mektup var hünkârım.
O nedir? O da bana mı geldi?
Haznedarın evrakı incelemek isterseniz buyurun.
Canımın parçası sultanım. Benim gözümün nuru sultanım. Gece yoktur ki ahımın ateşinin kıvılcımından alem tutuşmasın. Sabah yoktur ki gün yüzünüzün şiddetli arzusuyla ağlamamın feryadından gökler yarılmasın. Şehzadeniz Mehmet de hasretli, hürmetli, mübarek ellerinizden öper. Beş tane dişi çıktı. Diğer şehzadeniz karnımda tekme atıyor, sabırsız. Eğer biz çaresiz, zayıf cariyeniz tarafını sorarsanız, vallahi benim canım, ne gecem gecedir, ne günüm gündür.